E, çok büyük katkılarım olduğunu düşünüyorum Galatasaray Kulübü'nde. Ama e, kendi seçimiydi hocanın. E, tabii ki ben de bu şekilde e, mutlu değildim, mutsuzdum. Gidip kendisine de beni niye oynatmıyorsun da demedim.
İnsanlar benim için sorunlu dese bile siz benim elimden tuttunuz dedim. Binlerce e, teşekkür ediyorum dedim. İnşallah dedim hocam ben sizin için seneye de dedim bu takımda oynayıp ve takım arkadaşlarımla birlikte bu sefer hem Türkiye Kupası'nı hem de Süper Lig'deki şampiyonluk kupasını.
Her yer Trabzon! Bize her yer Trabzon!
Paraya adam satarsınız paraya. Şerefsiz köpekler. Karaktersizsiniz lan siz. Umut gibi adam olun, umut gibi adam.
Adam mısın Burak?